Ee, Barış Çiçek kimdir? Nerede yaşar? Ee, burası neresidir? Ee, size şöyle bilgi vereyim. Barış Çiçek, e, Sivas Kangal, Uzunyayla burası. Uzunyayla'da doğmuş. Bu dağın başında Kangal sevdalısı e, bir kardeşimizdir. E, şöyle söyleyeyim. Çocukluğumdan beri e, hani bizde kangallarımız vardı zaten. Ama ben e, okuldan ziyade kangalları tercih ederdim hep. E, o yüzden de herkes gibi göçüp e, şehirlere gitmedim ama burada kangallarla birlikte kaldım. E, şimdi artık e, nasıl diyeyim size, dünyada, e, Türkiye'de yanlış tanınan kangal için tersine yüzdüm o e, nehirde ve kangalları e, bir yere taşımaya çalışıyorum. E, şöyle başlayalım. Burası, burası Kangal Uzun Yayla dediğim gibi. bin sekiz yüz rakımda olan, havanın devamlı soğuk olduğu e, bir yer. E, burası kangalların merkezi, yani kangalların yuvası diyelim. E, ben de yıllardır burada üretmeye çalıştığım yer burası. Şimdi e, köpeklerle başlayalım isterseniz. Kangalları ürettiğim yer burası. Hani e, zaman zaman zorluklar da çok çektim ama elimden geldiği kadar onlara sahip çıkmaya çalıştım her zaman. E, ve üretmeye çalıştım ve dünyaya, sizlere tanıtmaya çalıştım hep. Kangal türleri kaç çeşittir? Şöyle söyleyeyim size. E, aslında kangal benim açımdan tektir. Yani tek bir türdür. E, ama e, günümüzde baktığımız zaman kangal nereye geldi? Çeşit çeşit kangallar oluşmaya başladı ama aslında kangalların sadece renkleri farklıdır. E, benim açımdan tek bir kangal var. Onların bir cesurları var. Bir de e, yani kangaldaki fark şöyle söyleyeyim ben size. Tür dediğimiz şey bir korkakları vardır, bir de cesurları vardır. Tür diye buna diyorum ben. Harici e, renk farkları vardır. Birisi biraz daha koyudur, birisi biraz daha açıktır sadece. Kangallardaki farklılık o. Gel bakayım. Gel bakayım oğlum. Oğlum mu gelsin, oğlum mu gelsin, oğlum mu gelsin. Şimdi bu bizim Yavuz'umuz. Ee, Yavuz deyince Türkiye'de şu anda e, tamam bir ismi var ama e, şöyle söyleyeyim. Aslında bu, bu köpek o kadar önemli bir köpek ki e, benim kırk senedir çalışmamın ürünü bu. Yani kırk senedir sahip çıkmaya çalıştığım e, şey bu işte. Yavuz demek bu demek aslında. Hani geriden baktığınız zaman basit, işte tamam bir kangal, saf kangal olarak gözükebilir ama e, bunda kırk senenin emeği var aslında. kırk senedir e, o köpekten o köpek, o yavrudan diğer yavruya geçerek e, hepsi test edilerek gelen e, ve düşünün bir insanın kırk senedir verdiği emek bu Yavuz. Bu da böyle bir köpek. Farklı bir köpek yani. Çok farklı bir köpek aslında. Yani baktığınız zaman hepsi kangaldır ama e, nasıl diyeyim? Bir Hazırı almak vardır. E, bir de o işe emek vererek e, bugün, yarın, gelecek, geçmiş hepsini bir arada getirip bir ürün çıkartmak vardır. Onun gibi bir şey Yavuz. Gel. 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 Atla. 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 Se, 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 se. Hadi. Bunun bakımını nasıl yapıyorum? Aslında <clears throat> şimdi bizim burada Türkiye'de şöyle bir şey var biliyorsunuz, bu günümüzde artık bakımlar değişti. Herkes köpek maması kullanıyor falan. Ee, bizde imkanlar o kadar aşırı yüksek değil. Bizde imkanlar şöyle, e, yavrular doğar, e, süt içer. E, büyüdüğü zaman da bunun bakımı e, şöyle söyleyeyim size, arpa unundan yal yapıyoruz biz bunlara. E, o yalları önce pişiriyoruz, sonra soğutuyoruz. Sonra e, günde bir kez e, getiriyoruz, kaplarıyla onlara yediriyoruz. Yani yemek olayı öyle. Ama bu hayvan sadece yemekle olmuyor. E, yemek sadece karnını doyurmak için. Bu hayvanın sevgiye ihtiyacı var. Bu hayvanın koşmaya ihtiyacı var. E, bu hayvanın e, nasıl diyeyim, her şeye ihtiyacı var aslında. Yani köpe, e, köpek benden ne ister diye düşündüğümde ben bakarım köpeğe. Köpek benden ne ister? E, köpeğin gözüne baktığı zaman bunu görmen lazım. Yani hayvan aç mıdır yoksa artık sıkılmıştır, gezmek mi istiyordur, koşmak mı istiyordur? E, bunların hepsini görmek lazım. Yani bakım demek illa bunun karnını doyurmak değil. O hayvanın e, ne istediğini bilmek, onu gezdirmek, dolaştırmak, e, nasıl diyeyim, serbest bırakmak. E, kangallarda şöyle bir şey var. Kangal bir beton köpeği değildir. Yani e, günümüzde tabii herkes bahçesinde beslemeye çalışıyor ama kangal bir beton köpeği değil. En büyük yanlış burada. Bu hayvanın daha çok koşmaya ihtiyacı var. Çünkü e, bu hayvan biraz kurt gibi. E, nasıl diyeyim, günde beş on kilometre koşabiliyor. Rahat koşar. Ona ihtiyacı var. Bu koşmadığı zaman o yediği kendine yük olur. Ve bu sefer kangal kangal olmaktan çıkar. Paspal e, kötü bir hayvana dönüşür. Kangallara bakmak için şöyle, o orası biraz e, fazla iyi değil aslında. Ailem, e, şimdi ben çocuktum, işte annemin ekmeğini çalar, köpeklere verirdim. Ondan sonra, çünkü onların aç kalmasına nasıl diyeyim, hani gönlün el vermiyor. E, o yüzden hep şeydi, işte okula giderdim. E, önce ders yapman lazım. Ben köpeklere koşunca ailem kızardı tabii ki. E, bu, bu yönlerden çok sıkıntı çektim yani.
Hatta şöyle bir şey vardı. E, nasıl diyeyim size? Evde köpeğime iyi bakmazlarsa e, derslerim zayıf gelecek derdim. Ailemi tehdit ederdim öyle. E, sonra tabii okul e, süreci bitti. E, bir de bizim yörede şöyle bir şey vardı. Köpekle uğraşmak kötü bir şeydir. Yani öyle bir e, mantık vardı burada. Hani belki cahilce bir şey ama e, köpekle uğraşana işte böyle şey, nasıl diyeyim? Ya işte ne, ne iş yapıyor? Köpekle uğraşıyor. Yani kötü bir şeymiş gibi. Oysa hayvanı seviyorsun yani bunun kötü bir tarafı yok aslında ama e, ailem de tabii ister istemez karşı çıkıyordu işte. Önce okulunu okuman lazım, ne işin var köpekle falan. E, ama tabii sonradan değişti yani ister istemez herkes kabullenmek zorunda kaldı. E, hatta işte ilk evlendiğimde e, eşim bile karşı çıkıyordu. Eşim mesela köpekleri hiç sevmezdi. Sonra sonra burada durdukça artık mecburen sevmeye başladı. <laughs> Alıştı yani sonuç olarak. Gel. Panter. Panter. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. İşte bunlardaki en güzel şey şu hayvanın sadakatini görmek. Yani ee, nasıl diyeyim? Şu sevgi her şeye değiyor aslında. Ee, şimdi bu bizim Yavuz'un oğlu. Bu da aynı sonuçta bir emeğin ürünü abi. Ee, bu hayvan sana sarıldığı zaman hissedebiliyorsun onu. Yani o, önemli olan bunu hissetmek. O hayvan da seni sevdiğini hissediyor aslında. Değil mi oğlum? Aferin. Aferin fıstığım. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel bak. Şimdi insanlar e, kangallardan korkuyor. Tabii büyük köpek olduğu için. Hani e, ilk görüntüde e, çok denk geliyoruz buna. İnsanlar kangallardan korkuyor. E, aslında korkmalarına hiç gerek yok. Şimdi kangalda şöyle bir şey var. Tamam görsel olarak korkutabilir ama kangal tehlike olmadığı sürece saldıran bir hayvan değil ki. Yani nasıl diyeyim? Şimdi bakarsın işte alırsın Fifi'yi seversin. Ben de Fifi'den korkuyorum mesela. Yani e, şu, şimdi şu hayvanın saldırma olasılığı çok düşük. Yani düzgün insana hayatta saldırmaz. Bayanlara saldırmaz, çocuk. Tehlike gördüğüne saldırır sadece. Onu da zaten hissedersin. Yani durduğu yerde saldıran bir hayvan değil. E, çünkü kangal daha çok karakterli bir hayvan ya. Diyorum ya yani hayvan içgüdüsel olarak yapıyor her şeyi. Mesela eğitilemiyor diyoruz ya kurt gibi. Eğitilemiyor çünkü özgürlüğüne düşkün. Ha bir kurt köpeğini eğitebilirsin ama kangalı eğitemezsin mesela. Sonuçta kendi istediğini yapar. Yani insanların korkmaması gereken yerde şu. O kendi istediğini yapıyor ya. Yani saldırmıyor hayvan. İnsana karşı bir şeyi yok. Yani insandan tehlike görmesi lazım. Tabii hırsıza arsıza saldırır.
E, ama siz dürüstçe ona yaklaşırsanız önemli olan yaklaşım. Yani köpeğe içinde bir şey yok, bir kötülük yok. Sahibine karşı bir kötülük yok. Köpek asla size saldırmaz. Ama tabii bu bir safkansa. Hani melez köpekler için aynı şeyi diyemeyiz. Türkiye'de maalesef çok çok az var ya. Yani çok az kaldı. Artık safkan e, dediğimiz şey nasıl diyeyim? Ben, benim mesela yaşadığım yer Kangal'ın uzun yayla bölgesi. İşte burası genelde koyuncuların olduğu bir bölgedir. Yani daha çok köpek, köpeklerin, kangalların yaşadığı bir yerdir. Burada bile artık çok az sayıda kangal kaldı. E, artık numune numune arıyorsun yani. Hani nesli tükenen e, şeyler gibi. He, nesli tükenen hayvanlar gibi. Gel. Gel bakayım oğlum. Gel. Gel. Aferin. Hoca. Aferin. Şimdi bu köpeğimiz, e, bu benim ürettiğim bir köpek değil arkadaşlar. Bunu başka bir yerden aldım. Şimdi e, burada maalesef şöyle bir şey var. İnsanlar köpekleri sevmek yerine dövüyorlar. Şimdi bu hayvan e, daha iki yaşında bir hayvan. İnsanlardan darbe gördüğü için insana karşı böyle soğuk yaklaşıyor. Yani mesela benim köpeğimdeki sıcaklığı e, alamıyorum ondan. Çünkü onu hem ben büyütmedim açıkçası. Hem de e, nasıl diyeyim, insandan dayak yediği için çobanlar genelde köpekleri döverler. O yüzden hayvan agresif olmuş. Mesela köpeğin agresif olması e, ya da sevecen olması aslında sahibinin elinde. Onu sizin yetiştirmenize bağlı.